Hocam Ziyarettepe Süpançı olduğuna göre Malazgirt bu Ziyarettepe'de işte şurası.
Şu olması lazım.
Evet, Grebido. Grebido.
Şurada, şuradan indir abi. Şuradan indir.
Evet, buradan indiriyoruz. Hocam şimdi sahada, sahadaki verileri işliyoruz.
Bir daha aşağı çek.
Evet. E, buluntu harita, yani sahada bulduğumuz bütün metal obje bilgi sistemleri veri tabanımız diyebilir miyiz hocam buna?
Kesin. Onun altyapısı bu. Altyapısı hocam.
Altyapısı bu. Evet.
Bu veriler geldikten sonra da diğer operatör arkadaşlar bunları işleyecek.
Elimizde Osmanlı tarihi haritamız var hocam. on dokuzuncu yüzyılın sonuna ait askeri bir harita. Bizim için eski yer adları açısından önemli.
Evet.
Çünkü tarihi kaynaklardaki yer adlarını bulmamız açısından bu da güncel Harita Genel Müdürlüğü'nün oluşturduğu güncel bir harita. Evet, tarihi yollar işliyoruz.
Tarihi yollar, özellikle lojistikle ilgili yoğunlaştığımız noktalarda onları yoğun olarak kullanıyoruz.
Evet, bin yedi yüz doksan sekiz Grebido Ziyarettepe, burada ilk kazı alanımız buralar. Hırbesor gibi, Hırbereş gibi yerel isimler var. Gülkoru, Kıfri bizim e, şehitlik olarak düşündüğümüz ve yoğun e, arkeolojik kazı yürüttüğümüz son üç yıldır e, alanlardan birisi.
Sayın Hocam.
bir Temmuz'dan itibaren başladığımız özellikle savaş alanı ve e, savaşa ait metal objelere ilişkin çalışmalarımızda elde ettiğimiz buluntuların bir kısmı iki yüze yakın son on günde metal obje ele geçti. Bunlar nal parçası, at nalı, nal çivileri, çeşitli yüzükler, kolyeler ama en önemlisi okuçları, temrenler. Yani bu savaşın burada olduğunun en bariz göstergesi bu temrenler. Yüze yakın en yoğun buluntu elde ettiğimiz dönemi geçiriyoruz diyebiliriz altı yılın içerisinde. Çünkü bu yılı tamamen savaş alanını daraltmaya ve savaşın aşamalarını tespit etmeye dönük ve savaşın bizce nerelerde geçtiğini belirlemeye dönük sahalardaki kazıların sonucunda survey ardından sondaj kazılarıyla elde edilen temrenler. Bunlar okuçları, yani piyade tarafından atılan, süvari tarafından atılan, çeşitli ordu içerisindeki çeşitli birlikler tarafından atılan, yani yaralama maksatlıdan zırh deliciye, uzun menzilden kısa menzile kadar e, bu örneklerde görüldüğü gibi mesela bu çok e, ilginç örneklerden birisi, literatürde az rastlanan e, Doğrudan yaralama maksatlı zırhsız askerlere atılan ama e, son derece ağır uçlu zırh delici e, dört köşe dediğimiz e, temrenler var elimizde. Yine böyle yassı e, tek bıçaklı dediğimiz e, temrenler var. Şu, şu ilginç örneklerden birisi. Bu da yine e, zırhsız e, askerlere atılan değişik bir örnek. Bu örnekler aynı zamanda ordularda hangi birliklerin yer aldığını anlamamız açısından da çok değerli. Evet, bu çalışmamızda yürüttüğümüz çalışma iki yüze yakın metal objenin içerisinde sadece okuçları yok. Aynı zamanda doğrudan Bizans İmparatorluğu'na ait, o döneme ait sikkeler de var elimizde. Bunlar bronz ve bakır ağırlıklı gümüş sikkeler de var içlerinde. Hem bunlar bize savaşın nerede olduğunu ve elimizdeki ok uçlarının hangi döneme ait olduğunu belgelemek açısından da son derece faydalı veriler sunuyorlar. Kültür ve Turizm Bakanlığı Kültür Varlıkları Müzeler Genel Müdürlüğü'nün desteği, Ahlat Müze Başkanlığı, on iki üniversiteden kırka yakın akademisyenle iki bin yirmi yılında başladığımız Malazgirt Savaş Alanı'nın tespitine ilişkin çalışmalarımızın altıncı yılındayız. Çalışmalar bütün hızıyla devam ediyor. bir Temmuz'da başladık. Yaklaşık on küsür gündür sahadayız. E, malum olduğu üzere e, tarihimizin en önemli aşamalarından birini teşkil eden ve Anadolu'nun Türk yurdu olma sürecini başlatan Malazgirt Savaşı'nı yerinde tespit etmeye çalışıyoruz. İnterdisipliner bir bakış açısıyla yürüyor proje. altıncı yılında yüz elli kilometre karelik geniş bir alanda savaşın geçtiğini düşündüğümüz e, istikamette sahayı daraltarak çeşitli e, hem jeofizik uygulamalar hem de alana ilişkin farklı yöntemlerle çalışmalarımız bütün hızıyla devam ediyor. Bu seneki bu, bu senenin ilk etabı diye adlandırdığımız Temmuz etabında daha çok savaşın doğrudan geçtiği, aşamalarının geçtiği alanda savaşa ait objelere dönük bir çalışma yürütüyoruz. Sahayı daraltmak adına. Şu an hemen arkamda ekrana giren Sabuntepe, savaşın önemli noktalarından biri olduğunu düşündüğümüz yaklaşık bin yedi yüz metre yüksekliğinde platoya hakim bir nokta. Savaşın öğleden önceki çatışmalarının cereyan ettiğini düşündüğümüz istikamette daha önce yaptığımız simülasyonlara uygun olarak sahada sörvey sondaj kazısı yöntemiyle çalışmalarımız devam ediyor ve e, umduğumuz ve beklediğimiz gibi de yoğun buluntuyla karşılaşıyoruz. Bu da doğru alanda, doğru yöntemle çalıştığımızı bize göstermesi açısından değerli. Bu on günlük süre içerisinde yaklaşık iki yüze yakın metal obje ele geçti. Bunların içerisinde yüz yüz yirmiye yakını e, okucu, sikke, yüzük, e, Haçlar, çeşitli metal objeler. Bunların pek çoğunun doğrudan savaşa ilişkin olduğunu düşünüyoruz. Farklı ebat ve işlevde okuçları buluyoruz. Tabii bu aynı zamanda bu bölgede hangi birliklerin çarpıştığını görmemiz açısından da bu temrenlerin, yani okların, okuçlarının e, e, niteliği bizim için çok önemli. Bunları yerinde işliyoruz. E, koordinatlarıyla birlikte bir veri e, bankamız var. Oraya atıyoruz, fotoğraflarını çekiyoruz. Arkadaşlar yerinde raporluyorlar. Bilimsel anlamda bir arkeolojik kazı nasıl yapılıyorsa e, bunun tamamını e, belgeliyoruz, görüntülüyoruz, e, raporlarını. Ardından da e, saha dışında da bunların temizlikleri yapılıyor, işleniyor, etütlük, envanterlik olarak e, raporlanıyor. Nihayetinde de e, müzeye çalışmanın sonunda teslim ediyoruz. Dolayısıyla çalışmalarımız son derece verimli. altıncı yılında e, savaşın geçtiği alanı noktasal olarak belirlemeye dönük artık yani yüzde yetmişlere yaklaştık diyebilirim. Savaşın artık bizim açımızdan e, hangi aşamalarda nerede cereyan ettiği büyük oranda belli. Çalışmalar bu çerçevede e, hızlı, verimli bir şekilde devam ediyor.